Öncelikle hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk başkanım.
Ee, Sınav Kurs Merkezi işletmecisi Serkan Yurt kardeşimiz ve kıymetli yönetimi, öğretmen arkadaşlar e, ve gönül dostlarıyla bize desteğe geldiler. Geçen gün e, yapmış olduğumuz etkinliğin bir benzerini nasip olursa öğretmen evinde yapacağız. E, bu biraz daha duygulu bizim için çünkü buradaki hediyeleri e, Elazığ'daki yavrularımız e, buradaki depremzede çocuklarımızla paylaşmak için özellikle paketlediler. Doğru mu Serkan kardeşim?
Evet başkanım, doğrudur.
Paketlediler ve e, bir etkinlik düzenleyeceğiz. E, ben ilçemize ve e, depremzede hemşerilerimize, misafirlerimize göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum. Bu minik misafirlerimiz de ayrıca gururlu. Değil mi?
Başkanım bize vesile olduğu için kendisine teşekkür ederiz. Gençlerin kendi arasında yapmış olduğu bir etkinlik. E, depremzedelerin yanında moral amaçlı buradayız. Allah devletimize, milletimize böyle bir şeyi bir daha yaşatmasın. E, temennimiz bu yönde. Şu gençlerimizin moralini yerine getirebilirsek, yüzlerini güldürebilirsek ne mutlu bizlere. Bu konuda da Ali Başkanıma teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizlere kucak açtığı için e, kendisine de depremzedelere olan ilgisinden dolayı e, tekrardan teşekkürlerimizi bildirir.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Saygılar sunarım.
Cümleten hoş geldiniz. Aslında bu coşku yavrularımız için bizi yalnız bırakmayan sınav kurs merkezi yetkilileri, müstecirleri, öğretmenleri, herkese teşekkür ediyoruz. Bu çok önemli ve anlamlı gün. Yavrularımız geçen gün çok güzel eğlendi. İnşallah rehber öğretmenimiz hem depremle alakalı yavrularımıza bir bilinçlendirme yapacak. Akabinde de yine oyunlar ve şenliklerle devam edecek. Kız çocuklarına ve erkek çocuklarına ayrı ayrı hazırlanan hediyelerimiz var. Bu hediyelerimiz kimler tarafından yapıldı çocuklar? Elazığ'daki sınav kurs merkezine giden abileriniz, ablalarınız, kardeşleriniz tarafından. Bence çok önemli. Herkes bir şekilde parayla satın alıp hediye edebilir ama herkesin özel hediyesi, özel kullandığı evindeki oyuncağını sizlerle paylaşması çok güzel ve bu çok önemli. Onun için çok güzel eğleneceğiz inşallah. Bundan sonraki süreçte de önümüzdeki haftada bir akşam sinevizyon şeklinde bir etkinlik olacak. Yine öğretmen evi yetkilileriyle beraber bir akşam sineması yapacağız. Sizler yeter ki eğlenin. Sizler mutlu oldukça dünya mutlu oluyor.
Hepiniz hoş geldiniz. Herkese geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Sınav eğitim kurumları olarak bu dar günde yanınızda olmaya çalıştık. Ali Başkanımıza bize fırsat verdiği için teşekkür ederiz.
Başkanımızın söylediği gibi e, gelen hediyeler tamamıyla bizim öğrencilerimizin kendi e, organizasyonu şeklinde oldu. Herkes karınca kararınca gönülleri bir araya getirmek için, gönül köprüsü kurmak için yapmış olduğumuz bir etkinlik. Hepiniz hoş geldiniz. Acınızı paylaşıyoruz. Bir nebze olsun yüzünüzü güldürebilirsek bugün ne mutlu bizlere. Etkinlik sonunda öğrencilerimizin hazırlamış olduğu hediyeleri e, çocuklarımıza takdim edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Şükranlarımı sunarım. Saygılar.